Oradan buradan kanalına hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. on beş Haziran iki bin yirmi üç yani bu Perşembe A yüz bir aktüellerde ayrıca gıda ve temizlik ürünlerinde de indirimler var. Gelin birlikte bakalım neler geliyor. İpekköy domates salçası bin altı yüz elli gramlık kavanozunda yetmiş dokuz doksan. Molfix Pure and Soft çocuk bezi çeşitleri dört, beş, altı numara olmak üzere her bir paket fiyatı yaklaşık iki yüz lira. Adet fiyatı da yazıyor. Oradan görebilirsiniz, takip edebilirsiniz. İçim tereyağı yedi yüz elli gramlık ambalajında yüz otuz dört elli. Bu perşembe A yüz bir'de içim yarım yağlı süzme peynirde dokuz yüz gramlık kutusunda seksen dört elli. İçim mini peynir taneleri farklı yeni ürünlerden iki yüz gram otuz dokuz elli. İçim az yağlı kaymaksız yoğurt üç kilogramlık kovasında altmış yedi elli. İçim krema yemek ve soslara özel iki yüz mililitre on beş elli. A yüz bir on beş Haziran kataloğunda Torku yarım yağlı tost peyniri büyük ambalajında dostlar iki kilogramlık, fiyatı da tabii ona göre iki yüz yetmiş beş lira. Tat Yasemin kokulu pirinç iki kilogramlık ambalajında kırk iki doksan. Tat pilavlık bulgur, bu da yine iki kilogramlık ambalajında otuz altı doksan. Dondurulmuş piliç bonfile Has Tavuk markasından seksen dört doksan. Tat kırmızı mercimek iki kilogramlık ambalajında kırk sekiz doksan. Komili Riviera yemeklik zeytinyağı beş yüz mililitrelik, e, şişesinde kırk dokuz elli. Devam ettiğimizde Pınar ya da Torku yarım yağlı süt dörtlü paketinde hangisini isterseniz altmış dokuz elliye alabilirsiniz. Kocatepe Türk kahvesi yüz gramlık üçlü, e, paketinde kırk dört elli. Yayınımıza yeni gelenler hoş geldiniz değerli dostlar. Beğen tuşuna basanlara, destek olanlara çok çok teşekkürler. Calgon Ekstra Hijyen Kireç Önleyici Toz beş yüz gramlık ambalajında otuz dört elli. İçimin bir de tam yağlı taze beyaz peynir var. Bu da yine dokuz yüz gramlık kutusunda yüz beş lira. Biliyorsunuz bir de süzme peynir de vardı. Hangisi damak zevkinize uygunsa. Keskinoğlu dondurulmuş piliç misket köfte yedi yüz gram otuz dokuz doksan. Süperfresh'in dondurulmuş simiti dörtlü beş dakikada sıcak bir şekilde çözülmesini beklemeden pişir ye diyor. Fırında beş ila yedi dakika arasında, e, kızartıyorsunuz. yirmi dört elli.
Erikli su beş yüz mililitrelik on iki, e, yirmi dörtlü paketinde otuz iki elli. Dardanel ton balığı yüz seksen beş gramlık büyük ambalajı ikili paketinde elli dokuz doksan. Finish Deo bulaşık makinesi kokusu yirmi dokuz doksan beş. Bir de Finish bulaşık makinesi temizleyici var. Bir böyle, e, kokulu, bir de normal olanı herhalde yirmi dokuz doksan beş. Bakıyoruz değerli dostlar, başka neler var? E, Pantene şampuan çeşitleri altı yüz mililitre elli dokuz doksan. Çiçeğim sıvı deterjan çeşitleri üç litrelik, e, bidonunda farklı farklı, işte siyahlar için kullanılanlar, renkliler için ya da hassaslar için, bu da altmış dokuz doksan tanesi. Cif mutfak spreyi yedi yüz elli mililitrelik, bir de yedek serumu var yetmiş mililitre. İkisinin set fiyatı otuz dokuz elli. Pure Baby organik pamuklu ıslak havlu paketin içinde doksan tane var, fiyatı dokuz elli. Beauty Girl siyah nokta temizleme fırçası dokuz doksan. Tabii kişisel bakım ürünleri de dikkat çekiyor. Beauty Girl kaş usturası ikili on altı doksan. Akmina aromalı maden suyu çeşitleri bir litrelik on iki T L. Kahve Dünyası'nın kahve çeşitleri var. Üçü bir arada ya da ikisi bir arada. Her bir pakette on altı tane vardır ve fiyatı otuz iki elli. Cecil Mega Lash maskara çeşitleri yirmi dört doksan. Dear Body bronzlaştırıcı havuç özlü ya da Hindistan cevizi yağlı krem iki yüz mililitre, her biri yirmi dokuz elli. Dear Body otuz faktör güneş sütü spreyi iki yüz mililitre elli dokuz elli. Dear Body elli faktör güneş sütü spreyi iki yüz mililitre, bu da altmış dokuz elli. Aynı markanın aloe vera güneş sonrası jeli var iki yüz mililitre on dokuz elli. Mia Mina elli faktör çocuk güneş sütü spreyi doksan dokuz elli iki yüz mililitre. Yine bir de böyle, e, farklı bir ürün var. Bu da öbürü turuncu, bu da maviydi. Özellikleri ya da kokusu farklı, aynı fiyat. Mia Mina bronzlaştırıcı yağ çeşitleri iki yüz mililitre elli dokuz elli. Beauty Girl makyaj süngeri çeşitleri on altı doksan. Cecil likit göz kalemi yirmi dört doksan. Cecil dudak parlatıcı çeşitleri yirmi yedi doksan. İçim ayran bir litrelik şişesinde on altı T L. Yeni gelenlere hoş geldiniz derken beğen tuşuna basmayı unutanlara da kısaca bir hatırlatma yapalım. Bu arada canlı sohbet kısmında sağ altta o kalp emojisi var. Oradan beş tane şey var. İstediğinize tıklayıp böyle destek olabilirsiniz. Indomie hazır noodle aile paketi yirmili seksen beş lira. Körili ya da tavuklu olmak üzere değişiyor. Milka kakaolu fındık kreması üç yüz elli gramlık kavanozunda altmış üç elli.
Nivea bronzlaştırıcı yağ iki yüz mililitre yüz altmış dört lira. Nivea elli faktör çocuk güneş kremi yüz elli mililitre yüz seksen dokuz lira. Nivea otuz faktör güneş jeli yüz yetmiş beş mililitre yüz seksen dokuz T L. Bu arada merak ediyorum, canlı yayınımıza, e, videomuzu izleyenler hangi şehirlerden yazıyorsunuz? Bir yazın görelim. Şu an mesela, e, Saadet Hanım Sivas'tan selamlar yazmış. Bakalım hangi şehirler var? O yazan tüm güzel ülkemizin dört bir köşesine de selamlar olsun. Dear Body elli faktör çocuk güneş spreyi iki yüz mililitre seksen dört elli. Dear Body bronzlaştırıcı yağ iki yüz mililitre kırk dokuz elli. Black Bruin enerji içeceği bir litrelik dörtlü şişesinde kırk dokuz doksan. Doğuş buzlu çay şeftalili bir litrelik sekiz doksan. Ülker sekiz kek çeşitleri işte muzlu, çilekli, daha sonra orman meyveli üç yetmiş beş. McVitie's kremalı bisküvi altılı kutusunda on sekiz lira. Master Potato cips çeşitleri tanesi yirmi dört elli. Doktor Oetker Milkshake toz içecek çeşitleri üçlü poşetinde çikolatalı ya da böyle muzlu, çilekli gibi değişiyor. dokuz doksan beş. Obsesso Frappe sütlü soğuk kahve çeşitleri var. Çilekli, çikolatalı on yedi elli. Doy meyveli içecek çeşitleri dört doksan beş. İçim çikolatalı pastörize süt bir litrelik yirmi beş doksan. İçim Dolcea çikolatalı puding dörtlü yirmi iki elli. Ülker çikolatalı gofret yedili yirmi bir doksan iken Doritos Shots mısır cipsi üçlü on T L. Çizi kraker çeşitleri on beş lira. Kent Olips sert şeker çeşitleri de dokuz doksan. Nestle kuvertür çikolata çeşitleri bu da altmış beş gram ve tanesi on beş doksan. Bu arada ben dedikten sonra Niğde'den, Antalya'dan, Bursa'dan, Kocaeli'den, Adana, Mersin, Iğdır, Isparta ve, e, Karadeniz'e de çok selamlar olsun yazdığınız için sağ olun. Yarın yeni videolarda görüşmek dileğiyle oradan buradan kanalının canlı yayınındaydınız. Diğer videolarımızda kanalımızdaki canlı yazan sekmeye tıklayıp oradan bakabilirsiniz. Çok teşekkürler izleyip destek olanlara, beğen tuşuna basanlara. Görüşmek dileğiyle.